Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mexc borsasını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi mexc şu an piyasadaki en düşük işlem ücretleri ve en yüksek getirilere sahip borsa. %0 spot piyasa yapıcı ve piyasa alıcı işlem ücreti uygulanıyor. %0 vadeli piyasa yapıcı işlem ücreti ve %0.01 piyasa alıcı işlem ücreti uygulanmakta arkadaşlar. Şu an piyasadaki borsalarla karşılaştırdığımızda en düşük oranların mexc borsasında olduğunu söyleyebilirim. Ve videonun açıklama kısmında benim referans linkimle üye olarak sizler de mexc borsasına katılabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. mexc borsasında yüzlerce farklı token bulunuyor arkadaşlar. Bunları trade edebiliyorsunuz ve sürekli yeni listelenen projeler olduğunu söyleyebilirim. Ve MX token'ı incelediğimizde arkadaşlar, biliyorsunuz ki mxc borsasının kendi token'ı oldukça iyi bir yükseliş yakaladı. 15 dakikalık grafiği incelediğimizde ve günlük grafiğe baktığımızda da yükselişini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç gün önceki düşüşü saymazsak şu an oldukça iyi bir yükseliş yakaladı. Gördüğünüz gibi 2 dolar seviyelerinden 3,5 dolar seviyelerine, 3.6 seviyelerine ulaşmayı başardı arkadaşlar. Ve sizlere yeni M-Day vadeli işlem alım satım turundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Vadeli işlemlerde alım satım yaparak her gün büyük ödüller kazanabiliyorsunuz. Şu an 13 saat 55 dakika kaldı katılım için ve daha sonrasında vadeli işlemler bonusu M-Day yarışması devam edecek farklı tarihlerde farklı ödül havuzlarıyla arkadaşlar. Katılım yapmak için buraya tıklamanız gerekiyor. Daha sonrasında bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor arkadaşlar. 6-7 Haziran arasında geçerli. 1000 adet bilet bulunuyor arkadaşlar. Toplam ödül havuzu 64.000 dolar. Kazanan bilet değeri 34 dolarlık bonus. Ek şans ödül havuzu 20.000 dolar ve kazanamazsanız 10.000 dolarlık ödül havuzundan tüm katılımcılar faydalanacak arkadaşlar. Burada kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonrasında katılımı sağlıyorsunuz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz işleme göre bilet kazanıyorsunuz. Örneğin 45.000 dolar ile 112.500 dolar arasında bir işlem hacminiz varsa bir bilete sahip oluyorsunuz. 11 milyondan fazla hacme sahipseniz 380 adet bilet kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu biletlerden her biri 34 dolar bonus kazandırabiliyor sizlere arkadaşlar. En fazla 380 bilet alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen kaydoluna tıkladıktan sonra ekranı onaylıyoruz ve kaydımız gerçekleşti arkadaşlar. Şu an ben yaptığım hacimlerle beraber buraya katılım sağlayabileceğim. Ve sizlere MEXC'nin vadeli kaldıraç yarışmasından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 20.000 USDT bonustan pay kazanmak için BNB, Kava, REN, AVAX ve USDT M sürekli vadeli işlem yapmanız gerekiyor. 6-11 Haziran arasında gerçekleşecek bu etkinliğe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda iki etkinlik var. Etkinlik 1'de yeni kullanıcılara özel 10.000 USDT bonustan pay kazanıyorsunuz arkadaşlar. İkinci etkinlikte ise 76 200x kaldıraçla vadeli işlem yaparak 10.000 USDT'den daha pay kazanabilirsiniz. Sizler de videonun açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden üye olarak MEXC borsasında işlem yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.